Hayırlı günler, güzel günlerimiz olsun inşallah. Bu Ramazan ayında başlamış olduğumuz meal hatimini bugün birinci cüz Bakara Suresi dokuzuncu sayfayı okuyacağız inşallah. Kanalımızı abone olup beğenmeyi unutmayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hak ile inzal buyurduğun, gönderdiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine, Efendimiz'e nazil olan Kur'an-ı Mübin hatırı için senden yardım istiyoruz. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimizi, istek ve arzumuzu, sevgi ve aşkımızı artır. Onun nuru ile gözlerimizi aydınlık kıl. Onun feyzi bereketiyle gönlümüze şifalar ver ya Rabbim. Allah'ım Kur'an'ın ile dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, yüzümüzü ilahi nurunla nurlandır, vücudumuzu Kur'an'la güçlendir. Allah'ım Kur'an'dan maddi, manevi feyz-i bereket alan kulların içlerine bizleri de dahil et ya Rabbim. Bizi Kur'an'ı okumakla rızıklandır. Gece ve gündüz Kur'an okumamızı nasip et. Ve bizi kıyamet günü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashabıyla bütün sevdiklerimizle beraber haşreyle. Allah'ım bugün bizlere anlatmış olduğu, göndermiş olduğu bütün Kur'an-ı Kerim'de vermiş olduğu nasihatlardan hepimiz kıssalarımızı alırız. Hayatımıza örnek olarak Kur'an-ı Kerim'i ve yaşanmışları, yaşanmışlıkları hayatımıza daim ettirir, örnek alırız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz iman edenler Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Sabilerden de Allah'a ahiret gününe inanıp salih amel işleyenler için Rableri katında mükafatlar vardır. Onlar için herhangi bir korku da yoktur. Onların üzüntü çekmeyeceklerdir. Yahudi kelimesi buzağıya tapmaktan tövbe ettikleri vakit İsrailoğullarına takılmış bir addır. Bir rivayete göre de Hazreti Yakup'un en büyük oğlu Yahuza'ya nispet edilmiştir. Nasara Nasara Hazreti İsa'nın indiği Nasıra kasabasına nispettir diyenler de vardır. Bir rivayete göre de Hazreti İsa'nın Ali İmran Suresi elli ikinci satır, Saf Suresi on dördüncü ayetlerinde geçen Men ensari ilallah sözünden alınmıştır. Sabiiler hakkında çeşitli rivayetler de vardır. Bir görüşe göre Hazreti İbrahim'in dinini devam ettiren eski bir topluluk idi. Müfessirlerin bazıları da Sabiliğin Yahudilikle Hristiyanlık arasında tevhidçi bir din olduğunu belirtmişlerdir. Bazı yeni araştırmacılar ise Sabilerin Babil'de yaşayan ve yarı Hristiyan olan bir mezhep müntesibi olduklarını ve Hazreti Yahya'nın tabilerine benzediklerini de ifade etmişlerdir. Sizden sağlam bir söz almış, Tur Dağı'nın altında size verdiğimizi kuvvetle tutun, onda bulunanları daima hatırlayın, umulur ki korunursunuz demiştik de ondan sonra sözünüzden dönmüşsünüz. Eğer sizin üzerinizde Allah'ın ihsanı ve rahmeti olmasaydı muhakkak zarara uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi günü azgınlık edip de bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bilmektesiniz. Bunun, biz bunu maymunlaşmış insanları hadiseyi bizzat görenlere ve sorandan gelenlerle, sonradan gelenlerle bir ibret dersi, muttakiler için de bir öğüt vesilesi kıldık. Allah Beni İsrail'den kötülükle şuurlu olarak karar eden ve bedbahtları önce maymun kılığına sokmuş, sonra da onları helak etmiştir. Bunun insanların aslının maymun olduğu iddiasıyla bir ilgisi de yoktur. Musa kavmine Allah bir sığır kesmenizi emrediyor demişti de bizimle alay mı ediyorsunuz demişlerdi. O da cahillerin, cahillerden olmaktan Allah'a sığının demişti. Bizim adımıza Rabbine dua et, bize onun ne olduğunu açıklasın demiş dediler. Musa Allah diyor ki, o ne yaşlı ne de körpe, ikisi arasında bir inek. Size emredileni hemen yapın dedi. Bu defa bizim Rabbine dua et, bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın dediler. O diyor ki sarı renkli, parlak tüylü, bakanların içini açan bir inektir dedi. Sadakallahül azim. Allah daima doğruyu söyler. Amin.